Evet bacılarım, tekrardan selamünaleyküm. Behlül tripodumuzu ayarlıyor şu anda. Ezan-ı şerifimiz okunuyor. İkindi ezanımız. Aziz Allah.
Ben gidiyorum.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Hadi sen git. Tamam. Regaib kandilimiz mübarek olsun cümleten. Ben durum da yaptım. WhatsApp durumu da yaptım. Instagram durumu da yaptım. YouTube'da durum yapmadım. YouTube'dan takip edenlere de Allah hepinize razı olsun. Kandiliniz mübarek olsun bacılarım. Şöyle 2 dakika ara vereyim. Sizi ezan sesiyle baş başa bırakayım. Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Bu videomuzda ezan sesini hasret kalan Müslüman din kardeşlerimiz için olsun. Çok güzel ezanlar okunuyor. Ben balığı pek geç ayıklarım. Bir geç ayıklıyorum. Ezan bitince sohbetimize başlarız. Niye anam? Ne? Vereceğim annem size. Balıktan vereceğim.
Allah büyüksün ya Rabbim. Dualarınızda beni de bulundurun bacılarım. Şu bugün mübarek gün. Kimin duasının kabul olacağı belli olmaz. Beni de katın dualarınıza. Allah'ım hayırlı, çok güzel sonuçlar almayı nasip etsin inşallah. Evimde, çoluğumla, çocuğumla mutlu olmayı nasip etsin. Huzur versin, sağlık versin. Kurban olduğum Mevlam. Hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler nasip etsin. Evlatlarımıza, bize, size, takipçilerime Cenab-ı Allah. Bugün günlerden Perşembe. Çoluk çocuk okula gitti. Ondan sonra Yasemin ablam geldi. Sabah gelmedi de saat 12 gibiydi herhalde geldiğinde ya da 12.30'tu. Pazara gittik geldik. Brokoli aldım kendime. Geçen Songül bacıma da sipariş verdiydim. Aksaray'dan aldıydı o da. Ben onu kaynatıyorum. O kistlere, kitleler için içiyorum. Kendisini de yiyorum. Derdi veren Cenab-ı Allah dermanını da vermiş. İnşallah dermanını da verir. Şifasını da verir kurban olduğum Allah'ım. Önce Allah'tan gelecek her şeyi. Allah'ın izniyle onu yemeye devam ediyorum. Ondan sonra bugün bir brokoli aldım. 50 liraymış tanesi. Biraz büyük. Geçen hafta daha pahalıydı. Tanesi 40 liraydı ama küçücük küçücüktü. Marul yoğurdu evde. Marul aldım. Biber yoğurdu biraz. Biber aldım. Domates biber de evde iyi oluyor. Şöyle salataya neyim. Ben bu sene dondurucuya atmadıydım. Melemenlik yaptım. Kavanozlarımla melemenliğim var. Balık aldık Yasemin ablamla ikimiz. O da hamsi aldı. Ben de 100 liraya aldık kilosunu. Bu iyi tazeymiş. Ben şöyle kılçığını da içinden çıkarıyorum çıkarırken. Aslında bu çok faydalıymış da biz kılçıklı hiç yemedik. Yani bura geleli yemedim. 15 senedir, <laughs> 17 senedir yemedik. Vallahi önceden biz normal öyle kafasını ayıklardık. Şöyle içinde pisliğini de alırdık. Bilmiyorum Behlül kurdu nasıl kurdu şeyi bilmiyorum da şöyle tertemiz ayıklardık. Şimdi buraya gelince bir değişik bir şeyler daha <laughs> öğrendik. Elin kapısına düşünce farklı farklı şeyler öğreniyorsun işte. Hiç çıkartmazdık. Bunlar da biz bunu yemezdik. Çıkaracağım bunu. Ondan sonra baktım bunlar çıkarıyor. Hani ki vardığın yer kör ise gözünü kıypacaksın derler ya. <laughs> Gerçekten öyleymiş. Gözümüzü kıyptık. Bunlar da bunu yemezmiş. Biz de böyle öğrendik burada. 17 senedir hamsi alırız kışları. Yazın yenmez zaten. Kışları alırız. Kışın da böyle şişini çıkartırız kılçığını. Ablam neyim öyle imrenirim. Bir dakikada ayıklayıverir.
Kılçığını alma öyle ama biz şöyle çıkarıyor burada. Türlü türlü şey var, huy var, şey var. Şikayetçi de değilim. İstesem çıkartmam ama yemezler. Çoluk çocuk da öyle alıştı. Çıkarıyor işte. Bir de geçenki videoma bayağı bir şey, bayağı bir değil, yalan söylemeyeyim. Bir tane ablanın biri Rabiş sana hiç yakıştıramadım böyle giymeni diye yazmış. Annemgilin orada siyah beyaz çizgili bir tane şeyim var, kazağım var uzun. Bir de altına da bol paça bir tane şey giydim, pantolon giydim ama kumaş pantolon. Üzerine de güzel bir yemenimi de örttüm. Her zamanki gibi. Bana öyle yazmış, Rabiş hiç yakıştıramadım diye yazmış ya. Ben de videoya baktım, hepsine baktım. Acaba yanlışlığına çelgi falan yaparız ya evde, boynumuz açık. Öyle neyim mi attım gittim. Olur ya dedim, cahilim, insanlık hali, unuturum, yüklerim, farkında olmam. Videonun her yanını izledim. Hiçbir tarafım açıkta da değil. Allah Allah, abla bunu niye yazdı ki diye düşündüm. Ha bacılar, ben hacı değilim, hoca değilim. Ben de sizin gibi bir insanım. Hani tunik de giyiyorum, pantolon da giyiyorum. Ben tamamen kapalıyım ama yani öyle şey de giyiyorum. Bol paça pantolon da giyiyorum yani, tamamen türbanlı, örtülü, partüzeli bir insan da değilim yani. Öyle abesine gitmesin bacı. Ben normalde öyle de giyerim. Şalvarımı da giyerim. Gel bakayım bir gel. Çok bağırıyorsun sen. Gel. Hah, bismillahirrahmanirrahim. Al bir ye. Hadi bir ye. Hah. Bağırma kız. Yavrunu senin. O yüzden çok şükür açık tarafımda yok. O üstümde tuniğim de bayağı boludu. Vücut hatlarım belli de etmedi zaten. O yüzden burada açıklama yaptım. Yoruma da yazdım yani. Yorumumuz da duruyor orada. Açık değilim yani. Kendime göre açık değilim. Ben de videomun içine baktım dediğim gibi. Dedim <laughs> ya boynum açık dedim ya yemenim yok çelgili dedim, öyle düşündüm ama öyle de değil. Yani abesinize gitmesin bacılarım, dediğim gibi ben partide şey değilim, tamamen kapalıyım, kapalı değilim yani, öyle de giyiyorum. İnşallah Allah'ım onları da nasip eder, öyle de olur. Bakan öyle de olur, bilemem ki. Ne ne ne. Allah'ım Allah'ım. Bu yavru hiç doymuyor. Hah. Samanlığı kötü tana şey dermiştirler. Bitirirmiştirler. Hah.
Tamamen de zararsızım. Asla bir zararda dokunmam benim size. Hiç zarar vermem ben size. Hiç. Boşuna hırlayarak yemeyin. Vallahi evde ilk önce sizi düşündüm. Kellelerinde kediler yer diyerek. Siz de hırlaşıyorsunuz. Derdinize ne olduysa alın. Zaten ben veriyorum, korkmayın, benden zarar gelmez. Nasıl Allah'ım nasıl da yaratmış kız. Sürmeli sürmeli. Gözlerini hem sürmeli sürmeli. Yavaş yavaş biri gidiyor. Ben de babam gidiyor sandım. Babam da öyle yavaş yavaş sürer motoru. Ne? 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 Cingan, cingan. Kötü anlamda demiyorum. Ben sevdiğime cingan derim, kedilere neyim. Böyle köpeğe de sabahla mamayı vermemişim, unutmuşsun. Dün akşamdan kapıya koydum hayata, şuraya aralığın penceresine. Diyorum Behlül'e köpeği gördüm diyorum. Yok hayatım bugün görmedim diyor. Hayvanın şeysini getirdim dedim, gelmedi dedim. Neyse dedim, kimse kimsenin nasibini kısmetini yemez. Onu da hayata bir koydum. Kedileri de aman bir seviniyorlar ona da. Köpek mamasını ne yiyorlar bunlar? Ne? Gel bakayım be. Heh. Hırlamadan ye, hırlamadan. Kapı şeysini ben yiyecek değilim ya. Heh. <laughs> Toklu gibi oldular kız. Nasıl da kilo aldılar. Gel sen de görsün. Ha. Ah, şşt, ha. Gel sen de görsün burada gel. Bakın hele. Siz görün diye ta yanıma kadar verdim. Nasıl irileştiler nasıl. O da bunun yavrusu. 4 tane yavrusu vardı. 3 tanesi kayboldu. Yavrular geliyor geri kayboluyor. Bir tane kaldı yavrusu şöyle yanında. Ama hiç tutulmuyor. Bir arsız. Şşt, şşt, şşt. Bizde durumlar böyle bacılarım. Dualarınıza yine talibim. Hem de özellikle bugün talibim. Regaib kandili ya. Ama tripodun ayağına değdirdim balığı da. Ne anam? Bilya gözlü, bilya gözlü. Dünkü videomuzda da misketine, bilya şişesine aman bir daha güzel kedi geldi. Behlülgül misket diyor da biz de bilya diyor. Çoğu bilya diyormuş. Daha biz de bilya dedik diye. Esas konuşmalarımız bayağı hep aynı gibi, aynı sizlerle bazen düşünüyorum hep aynı konuşuyor diyorum. Bir de bir güzel kedi geldi, bir güzel kedi geldi. Allah'ım, Allah'ım öyle mi güzel olur? Bak hele pek güzel. Al anam al, al. Gelin teyzeleriniz görsün sizi, gelin. Gel. Bir gel şuraya ekrana bir gel gel.
Oo, hırlamadan ye. Akşama yemeğinizde ne var? Ben bugün çorba yapmayacağım. Aklıma çorba gelmiyor. Dün şehriye çorbası yaptım. Evvelsi gün mercimek çorbası yaptım. Bugün de tarhana yapsam içerler mi acaba balığına? Çorbada balığına iyi olur aslında da. Ne çorbası yapsam? Videoyu erken atmış olsaydım yorumlarınıza bakardım. Ne çorbası attı yaptığını söylerdiniz. Rabi şu çorbayı yap, Rabi bu çorbayı yap diye. Sus ya. Ne? Vereceğim annem işte vereceğim. Bekliyorum bak. Al. Pist, pist, pist. Al al. Bağırma. Heh. Hiç kokusu yok. Dışarıdayım değil mi kokusu yok bilemedim de. Balığın hiç kokusu yok. Taze balık da ta buraya gelmez ama bilemedim artık. Evde pişirecek. Bunu evde bugün pişiririm. Allah nasip ederse cumartesi pazarda bir güzel bir temizlik yaparız. Cumartesi bir yanına giderik. Büyük ihtimal bir yerde toplanır. Ya benim evde ya Songül'ün evinde bilmiyorum. Cansu'nun evine gider miyiz onu da bilmiyorum. Geçen akşam oradaydık. O yüzden ama pazar günü Allah'tan nasip, Allah nasip ederse sözümüz sağlığa. Temizlik günümüz o gün. Perdeler yıkanacak, camlar silinecek. Ne? Haftada bir gün öyle büyük temizlik yapıyor. Her yeri kaldırıyor, tertemiz siliyor, süpürüyor, geri seriyor. Ya Songül bacım gibi bugün ailecek oruç. Allah'ım herkesin orucunu kabul etsin inşallah bugün. Tutulan bütün oruçları kabul etsin inşallah. Ya teyzeleri Kayra'm da oruç. Nasıl geçti bilmiyorum. Okul bugün nasıl geçti hiçbir fikrim yok. Gece 3'e kadar oturduk. Hava ablamla konuştuk. Yasemin ablamla konuştuk. Bayağı geç vakit idi. Ondan sonra yedik içtik. Bulaşığımı yalaşığımı yıkadım tertemiz. Ondan sonra kendimizi Allah'a emanet edip yattık uyuduk. Ay vay vay vay. Ey.
Size hepinize bir vermek istemiyorum aslında. Şöyle tek tek de veremiyorum. Nasıl edecek bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Al bu da senin olsun. Al bunu balığın kendini vereyim al. Nasıl da güzel Allah'ım. Nasıl da güzel yaratmış ya Rabbim. Al. Ablamla beraber yiyecektik. Ablam da balık aldıydı. Eniştemi dedim arayalım onu da getirelim. Beraber yiyelim dedim. Ondan sonra eniştem de hastalanmış. Ben hastayım ahıra bile inemedim dedi. Ablam bildi hemen gitti geri yazık. Ne? Balığı tertemiz bir yıkayayım bir tuzlayayım. Git kız git git. Vereceğim annem vereceğim annem vereceğim. Ha. Pist. Nasıl doymuyorlar ana? Pist, pist. Böyle çiğine kılçığıyla da vermek istemiyorum. Tripodunu hep devirecekler. Şöyle kılçığını da vermeyeyim diyorum ama yerler mi ki kılçığını da? İyi, dışarıda çeşmemiz de akıyor tertemiz. Bunu da burada yıkayıvereyim. Ondan sonra tuzunu atayım. Bakayım vaktim olursa bir de mısır unu alayım geleyim şeyden. Marketten. Ah, bizimkiler de geldi bile. Ha değilmiş. Bunu da kısık ateşte çıtır çıtır olana kadar güzel bir pişireyim. Evi yakın olanlar buyurun gelin hep beraber yiyelim. 1 kilo balık ama gönülün sığdığı yere gövdede sığıyor. Hep beraber yerik. Gönlümüz geçer. Ben hamsiyi çok severim ya. Geçenlerde halbuki şey ettim. Bir daha hamsi eve hiç sokmayacağım diyordum. Kendim alıyorum. Kendim bir şey diyorum. Lafını diyorum sonra. Çünkü çok aşırı derecede kokuyor ya. Geçenki aldığımızda adam ille taze diyor. Taze taze abla taze taze. Herkesin her deyişine kandığımız için, bizler yalan söylemediğimiz için onlar da öyle esas sanıyor. Hamsi o kadar bayatmış ki şöyle içinden şöyle kılçığını çıkaramadım inanın. Kokudan duramadım. 3 gün eve barka giremedim kokudan. Her yerleri yıkadım yudum. Bunda o koku yok. Kılçığı da şöyle şey değil. Temizlerken parçalanmıyor. Büsbütün çıkıyor. Biraz da balıktan da kan çıkıyor şey derken. Ellerime falan sıçradı.
Ha. Bak bizimkiler geliyor. Behlül gitti. Kayra'yı aldı geldi. Emine bilmem yürüyüş yapmak istiyorum. Beni motora bindirmeyin diyordu. Yürümek istiyorum, ben zayıflamak istiyorum diyor. Bilmiyorum onu da aldılar mı almadılar mı bakalım bir. Onu da almış. Emine'mi de almış.
Ne oluyor kız? Kedilerle beraber mi temizliyorsun?
Hey, ki ben temizliyorum. Kediler yiyor.
Neyse koy.
Abla çantalar
Kolay gelsin. Takipçilerimle konuşuyor.
Ay.
Ne yaptın Kayra? Nasıl geçti annem?
Acıktım.
Ya anam benim
Ne yaptın
Ben hiç
acıktım diyor.
kanka?
acıkmadım.
Sen şey değilsin, oruç değilsin.
Bir tane simit yedim. Ha sen oruç muydun?
Daha devam ediyorum.
Kayra oruç ya.
Ha.
He devam ediyor.
Cümleten selamun aleyküm.
Az şöyle kaldırsana kayırı.
Herkesin kandili mübarek olsun bu arada.
Aa kedinin boğazına takıldı.
Ya takılmaz kızım.
Takılmaz kızım. Kandilini kutlayın annem teyzelerinin.
He yapıyor. Hepinizin regaib kandili mübarek olsun teyzelerim.
Aman değişik bir kedi daha gelmiş Rabia.
O kedi zaten vardı.
Nasıl pek güzel ne o vardı bizim değil o.
Dumana benziyor aynı bizim.
Rana gelin kedisi o da.
Aha.
Dumanın şeysine mi? Akrabası.
Valla Duman'ın akrabasını bilmiyorum ki.
Dumanın akrabası. Bak sen.
Hayır çantaları içeriye koysana abla. Ben geçmiyorum o kadar. Yavaş düşme.
Ne ya?
Al.
Niye kavga yok?
Niye ağlamıyorsun?
O da acıktan ölmüş yazık.
Kim?
Yavrular ne halindeki Behlül? Öldü, ölen neyim oldu mu ki?
Vallahi bilmiyorum artık, ölmezler ölsün.
Hiç bakma yok.
Mama verelim mi?
Verdim ben verdim.
Hayır.
Koca bir tabak verdim.
Burayı kim bastı? Aa, o niye yere atıyorsun onları?
Basar olmadılar. Behlül ben yetiştiremedim. Kellelerini atıyorum. Bu sefer de kılçığını atınca yemediler kılçığını.
He, yer mi? Kemiği ben de yemem. Balını kafası. <laughs>
Kıymetli mi? Ben eve geçiyorum.
Ay nasıl çirkinler.
Bari buraya şişmişsiniz.
Onu alayım bari. Elim pasayla alırım ben.
Hamsi mi yiyeceğiz?
Bugün hamsi yiyeceğiz Allah nasip ederse.
Şeyde sulu ekmek de sulu ekmek de ekmek de pek yukarıya iyi gidiyor.
He. Sulayım aslanım. Bugün hamsi yiyeceğiz inşallah yetiştirebilirsem. Bir daha bir saattir temizleyemedim.
Yetişir, yetişir. Yetişir, yetişir. Pişirmesi kolay olur.
İşte açık tuzunu alacak ya.
Mısır unun var mı Rabiş?
He, ben de onu takipçilerime söyledim. Belki dedim biraz sonra mısır unu alır gelirik dedim.
Şitoşi'nin tek kalan yavrusu değil mi? Şu kedinin.
He, öbürleri gitti. Nereye gitti? Öldüler mi?
Öldüler.
Çaldılar mı?
Çalmazlar ya.
Halbuki çirkin çirkinler. Ben de sevmedim <laughs> yavruları.
Bu aynı çiğ köfteymiş gibi duruyor.
Nasıl arsız duruyor ne?
Hmm.
Suratsız şu da şey duruyor. Şu da arsız duruyor.
Ne?
Kediler nasıl arsız duruyor?
Sen niye geldin ya buraya?
Bu kimin kedisi biliyor musun?
Orada baban diyordu ya.
Hangisi?
Gönül yengenin kedisi bu.
Yok ya.
Evet. Onun büyük kedisinin yavruları. İki tane var bundan.
<laughs> Biz de sınav yaptık bir sürü.
Nasıl geçti?
İyi.
İyi, Allah'ım zihin açıklığı versin.
İyi derken değil mi güzel.
Çok iyi. Güzel.
Allah'ım başarılarınızın devamını getirsin inşallah.
O mandalları topla babam hadi. Oraya mandallar dokunur.
Pazara çıktınız mı?
Yeni geldik bayağı değil mi? Hoş geç gittik öyle.
Yasin Miko gelmedi mi?
Geldi geldi ondan dolandık.
Teyzen geldi.
Ondan sonra bir şeyler aldık. Meyve almadık. Yemiyorsunuz hiçbir şey. Hiçbir şey almadım. Baban da diyor bir portakal niye almadın diyor.
Mandalina falan alaydı.
Yok anam tatlı diyorlar. Orada tadına bakma ihtimalimiz yoktu. Tatlı diyorlar. Eşki çıkıyor. Onu da yemiyorsunuz. Halbuki eşki faydalı da bunlar yemez eşki yineyim. Meyve de almadık. Bir brokoli aldım. Domates biber aldım. Mantar da almadık. Ecicik balık aldım.
Mantar sen alırdın mantar.
Evet.
Küçük küçükleri kalmış. İrilerini hep seçmişler almışlar. Yani seçtirmeye de adam irilerini önden satmış.
Karıştırıp satıyorum.
Ondan sonra Kayra'nın eşortmanı yok. Sabah ağladı benim eşortmanım yok diye. Halbuki var anam eşortmanı.
Var.
Yanlış anlamayın beni. Buraya kadar izlediniz mi bilmiyorum da. Çocuğa geçen ay 2 ay önce eşortman aldım. 2 tane aldım.
Hem kendin diyorsun yanlış anlamayın diye.
Ne bileyim hincik diller ki oradan biridir ki çocuğa bir şey istiyor diller. Çocuğa 2 tane aldım. Bir siyah bir gri bir güzel güzel. Paçalar lastikli halbuki şöyle geliyorsun altları büzmeli. Pek güzel ama giymiyor. Okulda dalga geçmişler. Şalvar gibi demişler de. Ondan sonra onlar hiç giymiyor. Veriyorum ben onları giymem. Gülüyorlar onlara diyor. Böyle bir daha aldım. Normal lastiksiz aldım bu sefer de.
Ben paçalı, ben de hep paçalı lastikli diyorum.
Ben nasıl severim lastikli?
Ama öyle daha iyi oluyor.
Çocuğumla dalga geçiyorlarmış.
Eşortman dediğim bol olur. Kayra dar eşortman giyiyor ya. O aldı annemin eşortmanı da biraz boldu. Bana da aldı ondan. Gayet de iyi.
2 tane sana aldım. 2 tane ona aldım.
Şey olarak kayra paçası lastik ben öyle severim ya zaten.
Kayra da lastikli giyiyor.
Ne arasın kız giymiyor kız.
Öyle iyi olur.
Evde dolaptalar duruyor kız.
Değil mi?
2 tane bir gri bir siyah hiç giyinilmemiş.
O niye şalvar gibi diyorlar biliyor musun? Şöyle duruyor paçaları.
Gülüyorlar bana giymem ben dedi. Bir daha da giymem dedi zaman dedi mi?
Dokunmuyorum, ne yapıyorsun?
Ha he demez. Ha giymedi.
Sus.
Öylece kaldı. Ben 5 eşortman aldım.
Terbiyesiz.
Ona da 300, 250 mi dedi? 200 mü?
250 milyon.
250 mi verdin?
Ha. O iyi ama. O diğer taraftaki baktıklarımdan iyi.
Kayra nerede?
Eve girdi o.
Rabiş.
Yaz çocuk yatsın uyusun.
Ne diyor? O diğer baktıklarımızın hepsinden iyi.
Değil mi?
Aferin, nasıl güzelsin sen öyle.
Ha, şey olarak kalite olarak da iyi.
Ha.
Bak hele anne gözlerine.
Diğerleri hep şeydi.
O adam indirimli de veriyor biliyor musun?
Ya indirim önemli değil de. Diğerleri hep laylon suyuydu.
Bak o haticeler 350 lira diyordu.
%70, %80 laylon. %70, %80'i laylon.
Hmm. Gezdikçe dolandıkça aynı malı ucuz ucuz da bulabiliyorsun.
Dışarıdan mı pişireceksin hamsiyi?
Yok ya evimizde pişiririk. Ben öyle bayağı bir saattir sohbet ediyorum teyzelerinle.
Yok, bir saat olmadı kız.
Ya bir saat mi?
Değil mi?
Ben 12 dakika vardı vurduğumda.
Hmm.
25 dakika.
Bak 2 dakika vardı.
Hepine yani.
Yolda geliyor.
Hayır yani gidiyor.
Yolda geliyor. Tam ana yola çıkacak. Karşıdan turist arabası geliyor. Turistler bize el salladı. <laughs>
Yol verdik ki ondan.
Değil mi?
Teyzem de burada kalacaktı. Hatta onun balığını da temizleyeceğiz. Biz bir kilo onun bir kilo benim.
Ha.
Hep beraber yiyecektik burada. Enişteni aradık, o da hastaymış. Hastayım ben yatıyorum.
Ay varmış bacana.
Hayvanlara bile kalkıp da mallara bakıp inemedim aşağı dedi. Ahıra gidemedim dedi.
Falan teyzen gitti öyle.
Öyleliğine nasıl hızlıca gittiler.
Kanda var mıydı?
Aman diyor Kayra gelmeden bir gidelim biz diyor.
Kaan da vardı.
Sıkı sıkı işi diyor. Kayra gelmeden bir gidelim diyor teyzem. Kıracağım.
Öyleliğine kaldı bugünkü. O zaman ben videomu burada bitireyim. İneyim hemen gideyim bunu tertemiz bir yıkayayım. Buralara da su serpecek yani değil mi? Yoksa balık kokar.
Yani zahmet olmazsa. Kediler oralarda yatar.
Ha, benim ayağımdaki de ev terliği değil ha. Dışarıda giyiyorum ben bunun paçaları şeyleri eskimiş topukları. Rabiş hem ev terliğini hem dışarıya hem eve mi giriyorsun diyebilirsiniz. Aydınlatayım sizi. Eski dışarıda giydiğim terlik. Buraları da temizleyip o zaman devam edelim videomuza sonra.